The same mud.
You identify my bitches with A Ps.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu chat ekranı da böyle amına koyayım.
She ain't got an A P, she is not mine.
Bunu biraz kısaltalım ya.
You cold.
Okey.
He called snake, she a patty.
Canınızı yerim.
Transport far and go steady.
Aleykümselam, aleykümselam.
Dark night like Shaggy.
Eyvallah arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Coulda went spit, went caddy.
Oğlum bu nasıl bir şarkı ya?
For the op, bitch, I'm petty. I start bowling these spaghetti. Yeah. First off, gotta go get it. Talk less, do more spinning. Yeah. Walk down, shit get drenched.
Şarkıya bak ya.
Turn the whole city up litty. Bad bitch coulda went viddy. Wow.
Kardeşim o Ezhel videon çok güzeldi abi diyen arkadaşı gözlerinden öpüyorum. Ezhel videosunu beğenmişsinizdir inşallah arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Güzel video akıyor. Videoyu izledik, çok güzeldi. Çok sevindim. Arkadaşlar o video harbiden güzel bir videoydu. Biz onu çekmek için T buradan çıktık. Makedonya'ya, Üsküp'e gittik. Yani oraları da hiç bilmiyoruz etmiyoruz falan filan. Bu tarafı çok heyecanlı oldu. Biz de beğendik yani anasını satayım. Hem eğlendik hem güzel bir sohbet oldu falan. Çok güzel oldu. Bu kamera niye kapanıyor böyle? Onu anlamış değilim. Okey, geri geldi. Bu kamera ile ilgili bir yeni bir kamera aldım. Kamera aşırı ısındı, soğumasını bekleyin. What the fuck? YouTube hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerle de görüşemedik. Kusura bakmayın, yoğunluk vardı. Umarım Ezhel videosunu da beğenmişsinizdir. Böyle güzel bir kesit. Çay, çorba, kahve, su. Seviliyorsunuz.
Azıcık daha sen ağla. Azıcık daha sen ağla.
Oğlum Arts'ın tagi mi değişmiş lan?
Daha sen ağla.
Fısıldayarak geliyor sanki. Uzun zamandır böyle miydi bu acaba, yoksa yeni mi yapmış bu tagi?
Azıcık daha sen ağla. Hiç çıkmıyor aklımdan bir an bile. Aklımda anılar ve isyan hissi. Çekip gittin, derdin neydi ki? Verirdim tüm sevgimi. Nasılsın, buna değdi mi? Geçip gitti, bizden olmaz artık, game over. Mutlu ol hep ama bensiz iyi olma. İstiyorum seni hala ama yapamam, anlamı yok.
Lan!
Azıcık da sen ağla.
Senin gibi kamera ya. Koydum, o kadar para verdik sana.
Azıcık sen ağla.
Azıcık da sen ağla. Güzel şarkı, güzel.
Çünkü çok ağladım gecelerce. Hiç umrun değil bu bebe nerede? Şimdi kim yatıyor o süt memelerde? Sen ihanetin için ağla. Acısın gözlerin yaşı kurudukça. Yıllar geçse bile beni hiç unutma. Kaldığında yalnız Çukurunda yanağından adım akacak. Azıcık da sen ağla. Azıcık da sen ağla.
Oy güzel güzel. Oğlum güzel olmuş lan parça. Böyle bir Reggie tadı var. Azıcık da sen ağla gibi bir sitem var. Bir adaletsizlik var. Hani ben çok sevdim, çok ağladım. E sen hiç ağlamadın kardeşim. Azıcık da sen ağla. Ben bu adaletsizliğin içine tüküreyim dermiş gibi de orada kardeşim hafif bir name var. Yine Ezhel'in o yüksek sesleri. Baba daha ne olsun. Biraz felakete benziyor altyapı olarak ama tabii duygu daha farklı. Orada bu kız felaket derken işte bir kıza karşı duyulan bir ilgiyi güzelliyordu. Burada daha dark sözlerle beraber bir ayrılık sitemi var hocam. Yani ben parçayı beğendim bu arada. Şarkı gerçekten çok iyi. Bu arada YouTube mevzuyu bilmiyorsunuz. Kusura bakmayın yeni izleyenlerde yeni bir kamera aldım. Paraya kıydık biraz kardeşim. Kamera ısınıp kapanıyor. Oğlum Sony seni var ya gerçekten. Yani görüntü gidiyor, kamera gidiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun, düzelteceğiz.
Gitmiyor kafamdan gülüştüğümüz o anlar. Derdim hep içimden, derdim olsa tek o anlar. Her an düşüncen zehirler akrep gel kovan. Hiç mi üzülmedim beni görse düşmanım ağlardı. Ama gel gör ki şimdi ölsem olmam umrunda. Hala seni sevmem mantıklı mı ki bu durumda? Hala dünyaları yok ederdim uğrunda. Da durma azıcık da sen ağla. Sen de yaşa düş beni düşürdün bu hale. Gözlerinden aksın acı dolu bir şelale. Etmiyor hiç olma derumu tedavi. Okyanuslar ağlasan değil acıma telafi. Ben çok ağladım birazcık da sen ağla bari. Çıkmasın düşünden öpüştüğümüzün hayali. Her gittiğin yerde şarkılarım çalsın hani. Hep musallat olsun aşkın başına belalı.
Ay!
Çekiş hep canavli. Azıcık da sen ağla.
Ay!
Of, hey. Azıcık da sen ağla. Ah, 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 ah. Azıcık da sen ağla. Ah, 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 ah. Azıcık da sen ağla.
Abicim o son çıkışlar neydi öyle ya? O kirli ses gırtlağını böyle en yukarıya kadar, o nazala kadar yükseltmiş. Yani abi leziz olmuş ya. Şu son taraflardaki çıkışlar çok güzel olmuş. Çok beğendim. Parça hakikaten akıyor kardeşim.
Yazlık parça, evet, aslında zaman olarak da bence mantıklı. Ya aslında onlar bu şarkıları normalde paylaşacaklardı ama şimdi biliyorsunuz bir gündem olayı yaşandı. Ülkede işte istenmeyen problemler oldu falan filan derken şarkıları paylaşamadılar. E, zamanlama olarak evet, yani yaza doğru da denk gelmiş oldu şimdi. Mami öpücük istiyor. Evet, Uranyum ve Roket Hidra'nın parçasıyla devam ediyoruz agalar.
Kim konuşacak diyordum, bir baktım yine ben konuşuyorum amına koyayım. Demek
Kim konuşacak diyordum, yine ben konuştum amına koyayım. Ney bu olay?
kim konuşacak diyordum, bir baktım yine ben konuşuyorum amına koyayım. Demek o gün geldi. Yeah. Memleketi soydu durdu bu haramiler. İki maymunu oynadı bizim üstad abiler. Dokunulmaz zannettiler kendilerini tüm ahaliden. Komşular hüsrana cidden dolunca cüzdan abiler. Sömürülmüş ruhlara sitem, bir anda pes etmeniz saçmalık. Bu rapçiler sorumlu diyenler sizinle başladı. Ortalıkta yok bu rapin büyük başları. Ne olur sizden feat istediğime sesleri paylaşın. Sen bir M C değilsin, şaklabansın norm. Üzüldüm maalesef ki çok uzaktan akrabamsın norm. Çıkarcı orta yolcu parlasıyla kahraman mı norm? Bu şanlı bayrak dalgalanırken sen saklanan bir trollsün. Soğuttunuz insanları rapten, kafanızda yanık muhabbetten. Siz hasım değil abisiniz dedim, gördüm nanesiniz. İkinizi toplasak bir yarım Fuat etmez.
Bir dakika bir dakika, burada punchlar var abi. Ceza ve Sagopa'ya diss atıyor. Allah Allah, bu zaten ikinizi toplasam bir Fuat etmez gibi bir şey söyledi orada.
İnsanları rapten, kafanızda yanık muhabbetten. Siz hasım değil abisiniz dedim, gördüm nanesiniz. İkinizi toplasak bir yarım Fuat etmez. Yok hidranın
Oy baba, aynen. Ceza ile Sagopa'ya bir punch var burada. Başta da şeyle giriyordu. Ulan kim konuşacak diye bakıyordum, bir ben konuştum amına koyayım diye bir şey söyledi. Bu son yaşanan olaylarda e, Sagopa ile Ceza bir sessiz kalmıştı sanırım. Değil mi? Ya onların herhangi bir paylaşımı, bir storiesi, herhangi bir şarkı, protest bir parça falan yoktu herhalde onlardan. Acaba onunla alakalı mı? Fuat çünkü işte çıktı, sokaklarda protestoya katıldı, gündemle ilgili fikirlerini belirtti falan filan derken bayağı aktifti aslında Fuat Ergin o süreçte.
ne şovu ne koruması, artık kırık tahtın abi eğer varsa oturasın. Yapma. Allah'ın cezası suskun olur nasıl? Yapma. Esnek olurmuş Yunus'un omurgası. Poster, alley-oop ve poster.
Esnek olurmuş Yunus'un omurgası. Burada da bir punch var.
Artık kırık tahtın abi eğer varsa oturasın. Yapma. Allah'ın cezası suskun olur nasıl? Yapma. Esnek olurmuş Yunus'un omurgası. Poster, alley-oop ve poster. Devrildiniz bir diktatör gibi dipli tosfer. Belediye düzenlesin sizin için konser. Değişince düzen bir gün bulamayacağım boş yer. Poster, alley-oop ve poster. Devrildiniz bir diktatör gibi dipli tosfer.
Belediye düzenlesin sizin için konser. Değişince düzen bir gün bulamayacağım boş yer. Kıyaslıyor musun cidden beni çakalla? Yedi satırlık iş kolay, hatırla ne yaptım lirikalada. En politik çağda apolitik nesil civarda. Sebebi sizsiniz biraz da rapi de siktiniz binazda. Keskin hakikat bu ruhta, onlar lat menat ve uzza. Hepsi putlaştırılmışken olurlar gündemden uzak.
Haha.
Bilmez ne yaptı El Nusra, nereye gözünü dikti Ruslar. Onca yılan pusuda kursa aşarım denize olurum Musa. Satura birkaç silah, groza, uranyum ve roket. Küçük balık sürüdeki hidra baban trofe. Dağıldı bütün korteks, tutunduğunuz vortex. Kapatmış algılarını, hepsi robotlaşmış komple. Tepkisizler olmuş gibi anedoni. Rap öğretmiş, protesto öğretmemiş Fuat abi belli. Haktan uzak hükmedemez mikrofona, rapin tarih yazıyor bunları göreceğiz kim ikonik. Poster, aleyup ve poster. Devrildiniz bir diktatör gibi diplitosfer.
Wow.
Belediye düzenlesin sizin için konser. Değişince düzen bir gün bulamayacağım boş yer. Poster, aleyup ve poster. Devrildiniz bir diktatör gibi diplitosfer. Belediye düzenlesin sizin için konser. Değişince düzen bir gün bulamayacağım boş yer.
Bir şey diyeyim mi? Çok sağlam göndermeler yapmış. Bir de benim hoşuma giden yer şu oldu. İlk başta yüzlerini göstermiyor. Şarkının sonlarına doğru yukarı kayması ve alenen direkt onların heykelini yapmışlar sanki. Kardeşim klibin başında da Hidra vardı. Hidra da gelmiş babacığım bu e, heykelleri parçalamış. Yani burada böyle bir görüntü verilmesi bence çok akıllıca olmuş. Punchlar çok iyiydi bu arada. Memleketi soydu durdu bu haramiler diye başlamış. İki maymun oynadı bizim üstad abiler. İki maymun oynadılar bu arada. Bu iki maymun derken aslında üç maymunu iki maymuna çevirmiş. Burada bir metafor var sanki. Burada sanki gördüler ve susuyorlar gibi bir metafor yapmış. Ben açıkçası Ceza'dan ve Sago'dan özellikle, ya sonuçta şey diyorlar ya hani, e, benim her zaman bu adamlara saygım sonsuzdu bu arada. Ceza ile Sago'ya karşı özellikle. Çünkü ben şey gibi bakmıyorum olaya. Bazı insanlar şu açıdan bakıyor. İşte bu adamlar Türkçe rap'i getirdiler veya öncüsü oldular diye saygı duyacağız diye bir şey yok diye bir bakış açısı var. Bir de bu adamlara gerçekten saygı duyan, her türlü her şekilde üstad olarak kabul eden insanlar var. Şimdi burada ben özellikle bu yüzden bu taraftayım. Yani ben her ne olursa olsun bu adamlara saygı duyuyorum. Tabii rapçiler arasında bir challenge olduğundan, bir rekabet olduğundan dolayı herkes bu gözle bakmayabilir. Ama ben açıkçası Ceza ve Sagopa'dan özellikle son yaşanan olaylarla alakalı bir şarkı yapmalarını beklerdim. Ve bence hatta ben şöyle bir şey beklerdim. Siz sonuçta kavgalısınız ve konuşmuyorsunuz. Bu iki adam barışsa şu anda Türkiye'nin en büyük olaylarından bir tanesi olur. Yani Ceza ile Sagopa Kajmer'in barışması Türkiye'nin en önemli olaylarından bir tanesi.
Bence böyle bir gündemde ikisinin bir araya gelip bir feat yapıp aralarındaki buzları eritip bir şarkı yapmaları var ya, öyle bir ses getirirdi ki kardeşim. Ya tabii ki aralarındaki problemleri anlamak lazım bir açıdan baktığında. Belki kolay değildir her şey benim söylediğim kadar ama etkisi olabilirdi bence bu işin. Ben böyle düşünüyorum. Çakal'la beni kıyasladığınız gibi bir şey vardı orada ya. Kıyaslıyor musun cidden beni Çakal'la? yedi satırlık iş kolay hatırla ne yaptım lirikal ağda. En politik çağda apolitik nesil civarda. Sebebi sizsiniz biraz da rapi de siktiniz binazla. Bak işte gördün mü? Ya bu aslında çok şey belli etmiş bu dizelerde ya. Ya rapi başıboş bıraktınız gibi bir şey söylemiş herhalde. Bundan dolayı sitem etmiş. Bak mesela son zamanlarda yaşanan olaylara da apolitik yaklaşan e, yeni nesil rapçilerden de birçok kişi vardı. Bunlardan bir tanesi Çakal'dı. E, Ati ile ilgili herhangi bir şey takip etmedim, bilmiyorum. Ama yani Çakal mesela, örnek veriyorum, şu anda birçok kitleye hitap ediyor. Ya be kardeşim, bir şey söyle de. İnsanların acısını anla ve insanların sesini dile getir. Çünkü seni birçok kişi takip ediyor. Evet, Norm Ender mesela. Ya kardeşim sen Parla diye bir marş yaptın. E tamam okey, ülkemi çok seviyorum, milliyetçiyim, diss atıyorum, her şeyi dile getiriyorum diyorsun. Oğlum tek bir şey söylemedin ya. Tek bir şey ya. E babacığım nerede kaldı rapçilik? Nerede kaldı kardeşim cesaret? Ati açıklama yapmadı ama S T paylaştı diye biliyorum. O bile bir şeydir lan. Bak vallahi billahi. Ya olabilir. Ee, korktuğum bazı şeyler vardır. Alınmaktır falandır filandır. Çok göz önündesin. En azından bir story'dan bir tane şablon ekleyebilirsin yani. Yalan mı? Şablonla yani hazır kalıp şablon. Onu bile paylaşmayanlar oldular. E kardeşim, vatandaştan yaptığın işlerle parayı kazan. Cebini doldur. En kral otellerde kal. Turnelerini yap. Altında V I P araçlarla gez. Halka şarkıyı sat. Halktan kazan kardeşim. E konuştuğun zaman da bir şey olduğu zaman da halkın sesini dile getirme. E yazık babacığım. Kimse sana kalkıp şey demiyor. Ülkeyi kurtar demiyor. Ama bir takip, seni takip eden insanlara saygı duyup bir düşüncelerini belirt kardeşim yani. Bu arada arkadaşlar görsel rahatsızlık veriyordur eminim ki. Kusura bakmayın gerçekten kameradan dolayı. Bir sonraki yayın ben bu işi telafi edeceğim. Ya şu adam ya.
Var leş, Cefret baba harbiden leş. Bottega çantamda var keş.
Bu adam amına koyayım kalktı protest şarkı yaptı lan.
Abi madem böyle şarkılar yapabiliyordun niye baldızı bala bandırdın ya?
Ceza Reis, Sago Reis, utan utan. Evet arkadaşlar, Hidra ve Uranyum çok güzel bir parçaydı. Helal olsun, selamlarımızı iletiyoruz. Arabik, haş haş hokka, vun vun. Label C beş, Akdo, ha ha ha. Bunu dinleyememiştik.
Telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık.
Ya eğlencesi de kaçtı, aynen öyle abicim ya. Valla ben artık açıp dinleyecek şarkı çok nadir bulabiliyorum. Ben son zamanlarda Türkçe rapten çok uzaklaştım. Hani dinleyici olarak dinlediğim belli başlı şarkılar var. Geri kalan açıp merak bile etmiyorum artık. Öyle bir hale geldim ya. Let's go. Label C beş kapat ya. LabCypher dört. Bu arada LabCypher altının çekimlerinde ben de vardım. Herhangi bir paylaşım yapmadım. Kodum kamerası çok kafama takılıyor ya. Ama güzel bir şey sizi bekliyor arkadaşlar. Aynen, Khontkar'ın konuk olduğu. Neyse başlayalım kapanmadan da şunun tepkisini tam kaydedelim bari.
Respect from Cyprus, no fizan. Ciddi de değilim ama chest threesome. Hepinize birden itham farz. Kes burada değilim oğlum, adım C Y Frat. Hangi biriniz alacak kale? Yak gemileri bulalım bahane. Menajer kapsın alalım payment. Prof I am better than them, yes I want.
Oy.
Alo, dayan be kazında geldim sabır. Ananın karnında naptın dokuz aydır. Sözümde söz, zirvede yak sigaranı yalın. Bir gelecek isterdi tavır, yalan. D J kabinleri talan. Unutum neydi kahur? Ol dem saka. Benim adımıdır, elimden gelen budur.
Oğlum bu kim lan? Abi vokal kullanımı çok iyi. Bazı kelimelerde bir dakika şurası bak.
Kabinleri talan, unutum neydi kahur? Ol dem saka.
Oldem Saka. Baskıları, tonlamaları, vokal kullanımı çok iyi amına koyayım.
Benim adımıdır, elimden gelen budur.
Papa Power, Power Rangers gibi toplanır ekip her zaman bir arada. İki tane tıngırdat hadi gitara, bir köşeye oturup da nakitara. Bindirebilirsin bu işi inada filama, dikili burada limana. Tanrıların savaşı bu, bir titana rastladın adamım o. Bir gece parıldar Karabivito, patlar flaşlar sanki Mikon. Çıplak plajda Santorino, İspanyol paçalar ola amigo.
Catarino.
Rulet masasında iki kat ciro, kâr ederiz buna denilir video. Kafanı boşaltmak istersen endişelenme, ben atarım reload. Yeah, oyunumu kaderimi değiştiriyorum, bunu görüyorsun ahbap. Geliyorum alttan kanatlarımla, gökyüzü beni bekliyor hatta. Hayatımız ibaret bir seraptan. Baba bazılarımız harbiden aptal. Yavaşlamak durmak demek değildir. Bekleme düşmemi çaptan boy.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Flow çok güzel olmuş. Veska var ya harika akmış. Beat, arkadaki beat çok güzel olmuş. Çok böyle fresh, güzel bir sample kullanılmış orada. Ama şu ilk baştaki flow tap tap tarap tap tarap beat o rat tap tarap tap tarap beat o. Orada sanırım bir dört bar atmış, sonra değiştirmiş. Orası çok tatlı durmuş.
Bekleme düşmemi çaptan boy.
Lab sistemine baba Michelangelo. Kapısını tutan hip hop ona ankebut. İsmine Cypher ya da potpourri de düşen tetikle yaptık harmoni.
Ha!
Memento mori ölü peron. No sentetik no organik zehir. Oh. Rap afrodit nemfomanik melodilerle uçar filarmoni. Woo. Ne kültür ne vizyon, delüzyonel kopuk sanrılarınız var hiç.
Ho ho!
Bağlam yok adeta deli saçması çıkar onu liposuction'la. Hmm. Zaman uçar hazırdı bir gördün dizaynat hayatını kurtar. Ha? Bireysel ölürsün birleşmek yapar bin parçası kurtar. Ah. Siktimin sektörü koa beni duyup alıyor nefes. Hedefe fokus küçük takıların yanındaki cruise gemisiyim, hepinize yeter bu teneffüs.
Sizinkisi karides bölüşülemez. İçimizde kurt sürü ile hareket eder. Operasyonumun adı hep üzerine düşer alevler içinde paraşüt.
Baba sen nesin böyle ya? Ya Hamza abi, what the fuck are you doing a**ayım? Bu nedir oğlum ya? Bu verse Şampiyonlar Ligi ya. O nasıl bir lirik? O nasıl bir akış? Arada böyle bir rah falan yapıyor ya. Bu nasıl efektler hocam böyle ya? O H bile düşünüyor arkada. Abi bir gün Hamza abi gibi olabilir miyim acaba? <laughs> Baba etkisinde kaldım ya verse'ün. Beat de çok iyiymiş bu arada.
Beni duyup alıyor nefes. Hedefe fokus. Küçük takıların yanındaki cruise gemisiyim. Hepinize yeter bu teneffüs. Sizinkisi karides bölüşülemez. İçimizde kurt sürü ile hareket eder. Operasyonumun adı hep üzerine düşer alevler içinde paraşüt.
Hani bir bağ biçilemezdir hepiniz oldu Winnie the Pooh. Görünce bağ oynatır göbeği ama sorarsan etiği bu. Satamam dost, sen önce giymen gereken eksik eteği bul. Ekmeği bağ
Eksik eteği bul. Norma Punch mı var lan?
sorarsan etiği bu. Satamam dost, sen önce giymen gereken eksik eteği bul. Ekmeği bağ gevşek o tayfa çeteniz ayı çık jelibon. İçmem o dumanı, o da dönsün. Bırakın sönsün. Rap nasıl yapılır alem görsün. Sanki alamet drop shit verse'ü. iki bin yirmi beşte vereceğim hakkını yeni albümümün. Bak bu da böyle bir lensi. Kulağının pası silinsin o. Hasama çek elense varım her sahada bol skills'im.
Oh!
Takımın bir gün elense demek ki sen de iyi değilsin. Yerler seni poğaça adın O G değil o chest senin. İzmir'deki dostum amca oğullarını dövecek seni. Paraların büyük ama küçük elleri senin, o yüzden yansıyor sözleri bu. Araladı kapıları yüzüme kapatman gerektirir sana özveri bu. Bu soundları özleni beat dedi çöz beni, böylesi görmedi gözlerin ha. Talat abiyle ben Ankara'dan korusun yaradan sizi gözleriz ha.
Bir şey söyleyeyim mi abi? Adam... Ulan kamera yine mi gitti ya? Adam kardeşim üç farklı vokal atmış. Ve e, verse'ü biraz uzun sürmüş o H'ın. Normalde LabCypher süreleri e, biraz daha düşük oluyor timing olarak. O H biraz fazla süre almış. Arada bir albüm reklamı yapmış. O G değil O Ç, evet Maho'ya bir gönderme yapmış falan. Aslında güzel verse yazmış. Olayları güzel sıralamış ve üç farklı vokal girmesi benim hoşuma gitti. Bir tanesi tam böyle o American vibe yani böyle kim yapıyor lan? Young Thug mı yapıyordu genelde? Gana'da yapıyordu herhalde. Güzel, güzel olmuş. Sağlam verse atmış abi o H. Tebrik ediyorum. Lab Cypher'daki benim gözümde punk adamlardan bir tanesi. Harim kardeşim. Ulan Aspi geliyormuş. Tamam, Aspi de iyidir. <laughs>
Hello hello kitty baby, yaptım hit garanti. Öldün çıkmadın R I P. Sağlam abiler M I T. Ha? İlham aldım hep manitalardan, bahsetmedim hiç makinalardan. Abilerin gelseydi evini.
İlham aldım hep manitalardan.
Bulurdu Google haritalardan. Baba arındım, yeniden doğdum. Kanatlarında bugün bir lordun. Küçükken polis olmak istedim.
Allame'ye bir e, şey var hocam orada, çok durdurdum ama Allame'ye bir respect var orada. Kanatlarında Lord'un.
Baba arındım, yeniden doğdum. Kanatlarında bugün bir lordun. Küçükken polis olmak istedim. Büyüdüm bebeğim, taliye oldum. Neyzen Tevfik gibiyim, Hakan biriyim. Küfür nedir ben nereden bileyim? Dünya dönüyor devri devranın izzeti nefsini sikeyim.
Oha, güzel güzel, çok iyi. Çok iyi oğlum. Asmi'nin değişik bir lirikal bir tarzı var abi. Ya şu Lab Cypher'da en beğendiğim şeylerden biri. Hepsi farklı bir dünya amına koyayım. Bu çok güzel oluyor. Harika bir verse olmuş.
Reenkarne oldu Prodigy, Mike'da Mobb Deep. Bu B P M'de hızlıyım, damarlar fiber optik. Continental Kral Sugit, Baba Yaga ya da John Wick. Yanındaki hatunlar taş ama hepsi mi metamorfik? Yediğim on iki porsiyon, bu film full aksiyon. Kralla kontratı imzaladım, bir artı bir ömürlük opsiyon.
Oy, güzel flow.
Ben Hannibal Lecter, kolyem değil safir. Hasımlarımın kemiklerinden bu bana özel yeni koleksiyon. Abim beat'i ver, üstünde dans edeyim. Sen gündüz ben geceyim, rahat ol gel bebeğim. Kahpeli kansızın gelir, bu yüzden hiçbir zaman yanımdan ayırmam. Bak belimde şans meleğim.
Benim de şans meleğim. Zizi'nin de benzetmeleri çok güzel. Bir tane ee, hangi cypher'daydı hatırlamıyorum ya. Ne demişti oğlum, siz hatırlarsınız. Chat. Çok güzel bir benzetmesi daha vardı ya. Daha olur. Ne? Amına koyayım, unuttum ya. Zizi bunu izlerse kesin söylüyordur orada şimdi. Benzetmeleri çok güzel. Benim de meleğim derken çıkarıp oraya bir tane silah figürü veriyor falan filan. O çok tatlı olmuş. Yani beğendim abi. Zizi daha dark mesela böyle. Ve kullandığı vokal de o darklığı hissettiriyor. O yüzden doğru seçim abi.
Karanlık caddeler gözlerimde nur antiseptik. Köşe başında bekler
Ya baba, bu adama bu beat verilir mi ya? Yine kameram gitmiş. Bu adama bu beat verilir mi ya? Allah aşkına ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bu adam has battle'cı ya. Hamza abi ne yaptınız abi ya? <laughs> The Weeknd gibi olmuş. The Harim. <laughs>
fahişeler gözlerimde nur antiseptik. Köşe başında bekler fahişeler centilmenlik. Uçmak için küçüksün, Tanrı'dan yok resmi teklif. İşlemezdik günah, saf sevaplarla yetinseydik.
Oğlum birazdan beat'e Weeknd girecek amına koyayım. Bak şimdi abi.
Tanrı'dan yok resmi teklif. İşlemezdik günah, saf sevaplarla yetinseydik.
Rock and rock and roll. Her açık karambol.
Sistemse kalantor, on dakikada param pul. Rapim metropol, teknoya da asi kan pitbull, bu setile hiç denk yok. Şehirde olurum dark tango, magic ritim, kumpas renklerse retro. Ba.
Oo, sondaki fotoğraf detayı da güzel olmuş bu arada. O zaman arkadaşlar sizleri çok çok öpüyorum. Katıldığınız, vakit ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Canımsınız. Valorant'ta manita sözün var, bana ayarlayacaksın. Valorant'ta manita mı ayarlayacağım? Ne ara verdin lan ben öyle bir söz amına koyayım. Bu da kapanış şarkısı olarak benden size gelsin.
Ver bakayım Akdo.
Oh, sadece nefes almam gerekli. Uuu. Oh, bu, bu gece bana gelmen gerekli. Kamera bozuldu amına koyayım.